Hocam, kripto sayesinde 100 bin dolar bir şekilde biriktirdim. Bunu 1 milyon dolar yapıp RS7 almak istiyorum. Ne yapabilirim dostum? Aynı hayalimiz var. Bak, karşında gördüğün araba benim masaüstü arka planım. Dostum, sen o parayı doğru kaldıraçlı işlemlerle bir tek 1 milyon dolar yapabilirsin. Bak, doğru kaldıraçlı işlemler nelerdir? Short ve long. Yani sen kaldıraça başvurmak zorundasın. Yoksa o para 10 katı herhangi bir coin'den 10-15 sene içinde anca olur. Şimdi bu sebepten ötürü şöyle bir şey yapıyorsun bak. Öncelikle alttan çiz, yukarıdan çiz. Neredeyiz? Üçgenin aşağısındayız. Trendin kendisine yükselen trend. Trend yükselen, biz yükselen trendten çıkmış vaziyetteyiz. Short mu girmeliyiz sence burada? İşte burada short girersen bütün hatayı yaparsın, paran sıfırlanır. Onun yerine tekrardan üçgenin içine girmesini bekle ve long aç. Ben copy trade yaptığım Telegram grubumda şu an benim her işlemim kopyalanıyor bütün üyeler tarafından. Bu tarz işlemlere girerken riski minimuma indiriyorum. İstersen sen de gelip katılabilirsin.